Bakalım Cihan'ın videosu. Aynen. Cihan'ın videosuna bakalım nasıl olmuş. Yapabilmiş mi bakalım. <clears throat> Ünlem menüyü unutmayalım aynen. Bunu bana yayından önce söylemeyin de yayın esnasında gelin buraya yazın. Tamam. Allah razı olsun hepinizden. F beş atayım. Şu an iki yüz altmış bir. Allah Allah. Maşallah. F beş. Oo dört yüz otuz sekiz. Hayırdır inşallah. Ebo'ya mı çıktın amına koyayım? Ne yaptın?
Biri bot mu basıyor?
Oo, bot derken ayıp değil mi oğlum çocuğa?
Şaka şaka.
Vay be. Ne günlerdi. YouTube'da bot var. Yapılıyor. yetmiş dokuz ne? Ha, atladığın şey.
Eskisi gibi değil ama artık abi ya.
Murat'ın boşa gitti.
Eskiden
Hop Besat'a bir koydu. Oksijen. Besat'a geldi, oksijene koydu. İkisi beraber Allah'a emanet boşluğa atladılar.
ben girdim bize. Amına.
Giremezsin. Cihan bile giremiyorsa sen bu saatten sonra. Mete girdi gibi ha. Mete'de var bir şeyler. Mete boşluğa atladı be. Neyse arkadaşlar, başlıyorum videoya, hazır mıyız? Buyursun gelsin. Ama öncesinde tabii ki Discord'daki arkadaşlar da buradan ekrans. Hop hop. Başlıyor.
I have two drinks for Taylor. So which one is oat milk? Um,
İçip bakacak değil mi?
it's definitely this one.
Thank you so much.
Abi bak sen de namusuma üstümüze çok gelin. üç ay ver abi biz topuklayalım ya. Bak, bak ne senin dediğine ne dediğine.
Abi kapçık ağzı yapıyorsun yapıyorsun geliyorsun buraya. Verdim altmış yıl ne halin varsa gör. Al oğlum
Abi ne diyor ya?
Müvekkilim suçsuzdur. Yemin et, yemin etti Kur'an yapmadım.
Allah belamı versin yaptıysam abi.
Allah benim de belamı versin. Hayatta yemem ben o numaraları.
Çok iğrenç bir videoydu ya. Bunu böyle bir şey niye seçersin ki? Şey yani seçersin dediğim niye çekersin pardon. Seçmekte sıkıntı yok. Ama niye böyle bir video çekersin ya? Rol desen rol yok. Efe'cim hoş geldin. Hiçbir şey yok ya. Yani Cihan sana burada lafım yok. Bu videoyu çeken arkadaşlar Allah razı olsun ya.
Abi, abi yardım eder misin? Peşimdeler abi. Lütfen yardım edebilir misin?
İşiyle uğraşıyorum. Bir de sosyal medyada içerik üretiyorum.
Abi, abi nerede?
<laughs> Bu güzel.
Pardon, şu karşı dairenin ziline bastım ama evde yoklar galiba.
Ha, onların bizde başka zili yok, biz de onu kullanıyoruz.
Nasıl yani?
Yani biz de ona basıyoruz.
Nasıl yapsak?
Şimdi bir daha basayım.
Anlaşıldı, videonun sonunda laf yiyeceğiz kesin. Sonunda. Bakacağız.
Buyurun.
İyi akşamlar Metin
Efe'cim sorduğun için teşekkür ederim. Dün gittim. Dedem evde oturuyormuş sağ olsun. Sıkıntısı yoktu yani. Teşekkür ederim.
Saygın'ın evi mi?
Evet burası.
Metin Bey burada mı?
Burada evet. Ay Metin polis geldi.
Ne polisi ya?
Seni soruyorlar.
Buyurun memur bey.
Bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor Metin Bey.
Tamam gelin de ne oldu ki?
Trafikte bir olaya karışmışsınız, orada anlatırız.
Lan şikayet mi etmiş beni? Ya o suçluydu vallahi billahi o suçluydu.
Derdinizi emniyette anlatırsınız. Buyurun çıkın.
Ay ne oluyor Metin ya?
Ya tamam.
Murat'ım Efe'ciğime kademe bir hediye abonelik etmiş. Teşekkürler Murat'ım. Kesene bereket.
Bu ne şimdi ya?
Ya gidip geleceğim çocuklar sana, sana emanet. Bak bir şey olursa.
Tamam bak bana haber ver.
Tamam tamam hadi memur bey.
Tamam hadi.
Ulan kurun masayı gel yine.
Çok kolay oldu lan, bunu bana da yapalım.
Çok
İstediğiniz işlemi birkaç kelimeyle söyler misiniz? Örneğin, kart şifremi unuttum.
Kart şifremi unuttum.
Lütfen dört haneli kart şifrenizi tuşlayınız. Herhangi bir tuşlama yapmadınız. İyi günler dileriz.
Bilsem sizin yarım.
Oha.
O canım söndü nasıl beladır.
Yandı oğlum, etler yandı.
Böyle dertlendir içeceğim.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Rakı. Anasını s**tim.
Lan lan yanıyor her yer.
Aferin aferin, iyi çalışıyorsun.
Vallahi patron ben karnım acıktı ya. Yemek ne zaman yiyoruz?
Yemek söylemiyoruz oğlum.
Nasıl?
Bildiğin kendimiz yapacağız burada.
Ne yapacağız?
Yumurta kıracağız.
Ya abi ben acıktım.
Tamam yumurta yemek değil mi oğlum?
E abi bana böyle söylemedin ben bu işe girerken.
Ne söyledim ben sana?
Abi amına bak.
Yemek yemektir oğlum.
Ya abi şu yanda lokanta var, iki tane kebap söyle yiyek ya.
Oğlum kebap bugün doksan milyon.
ya Abicim ya bana ne amına koyayım, niye sikime çalışıyorsun o zaman ya?
Parasıyla.
Ya bırak abi çalışmıyor. Ne yumurta mı kıracaksın burada?
He.
Yumurta.
Evet.
Yumurta.
He.
Öğlen.
Kim?
La oğlum bak.
He, nerede?
Abi dedik bak ben çıldırtma ha.
Çık lan dışarıya.
Evden dişlerimizi fırçalamadan çıkmayalım.
Abo.
Mümkünse.
Oğlum ağzını paramparça eder lan bu adamın. Hiç mi diş etin kanamaz?
Ne yapıyor bu adam? Bir rahatsızlığı var. Araba kullanıyor şimdi. Nasıl yani? Harbiden araba sürdüğünü mü sanıyor? Evet, onun için her şey gerçek. Şimdi ne yapıyor? Asansöre bindi.
Göbek deliği olan birini gördüğümde mi? Oha! Nasıl yok lan göbek deliği onun?
So, so when you was in the womb, was you like connected to Bluetooth or something, and then your mom just airdropped you at the hospital?
Ben kaşar, taze kaşar. O kadar bol sütten yapıldım ki <laughs> tostlar beni kahvaltıda görsün.
Ya benim arabanın aküsü bitti de Deutschland'a dönemiyorum.
Ee, e, yalnız biz akü satmıyoruz beyefendi.
Sorun değil, ben yeni araba alacağım. Ne kadar bu?
Ee, beş yüz bin.
Oha, o kadar oldu mu ya?
Artıyor.
Tamam, bir tane sar bundan bana.
Ee, tamam, ödemeniz nakit mi olacak?
Nakit, nakit.
Tamam.
Ya.
Cihan'ım içeri alırlar Cihan'ım. Cihan'ım içeri alacaklar, haberin var değil mi? Alsınlar be abimi.
Yalnız, e, beyefendi bu çok oldu. Para üstünü motosiklet olarak versek olur mu?
Ya, ich will alles gut.
Tabii, buyurun işlemler için lütfen.
Açacak mı böyle? Anasını sikti arabanın. Aa!
Hey, Dad.
Oh, Josh, you're here. Fix my car.
Easy. What's your password? Um, we'll just reset it. Uh, what's the password to your email?
Aynı dedem ama.
Yeah, we can reset it through your phone. Do you have your phone? You just had it. This number end in two oh six?
Oh, that's my old one. I gave that one to your cousin.
Fuck's sake. What? Give me Dad's phone.
No.
Fucking give me it.
No, I need it for texting. Oh, stop.
All right. There's a security question. What was on the sign on the top of Mount Kosciuszko in nineteen sixty? Seen a bit.
Where you been?
Poon forever.
That's right.
All right, there's one last security question.
That's right.
Who is your favourite son?
I know this one. Tom.
We're in. Do you want to write the new password down? See you next week.
Bırakın beni. Bırakın oğlum beni. Hiç.
O ne lan?
Ne bileyim amına koyayım ben.
Hocam yemin ediyorum köpeğin önüne koyduk geçen gün, yemedi.
So, what do you think?
So nice.
Are you...
Ananı.
Baby, you were this close to being single.
Mustafa, sütlü kahve var mı?
Yok abi.
Süt var mı?
Var.
Kahve var mı?
Var.
E karıştır getir, sütlü kahve olur.
Öyle yok abi.
Niye?
Deveyle kuşu karıştırınca deve kuş mu olur?
Abi nasıl olmaz ya?
Yok abi.
Patrona sor.
Var mı abi? Yok abi.
Peki.
Kim o?
Ma'am, we'd like to call you concerning your car's extended warranty.
Kedi var değil mi kesin?
Ma'am.
Aynen.
Aşkım ya.
Eşek de arı mı? O siktir. Olur mu lan öyle? Eşek arı.
Beğendiğimiz evi alabilseydik.
Şu belimizi bir doğrultalım da onu da alırız hanım.
Hayır yapma. Yapma, adam düşer amına koyayım.
Hoş geldiniz efendim. Bir çay alabilir miyim? Tabii ki.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim Karadeniz'imizin en kalın yapraklarından üretilmiş çayımızı türkü eşliğinde dinlendiriyoruz.
Gerek yok ya, verirsin. Sunun beyefendi. Ya alt üstü çay istedim.
Efendim bizim Çaya olan saygımızdan dolayı.
ya, ne gerek var ki?
Beyefendi polis. Aracınızı aramam gerekiyor. Araçtan iner misiniz?
Polis arama esnasında arama kararı olmaksızın kesinlikle arayamaz.
Hayırdır kardeşim? Sen kimsin de benim aracımı arayacaksın ya? Sen öyle bir yetkin var mı? Hayırdır? Abi vallahi TikTok'tan video izledim.
Buse'ye bir şey olursa var ya, yıkarım buraları, yıkarım, yıkarım. Ahmet! Neyi yıkacaksın lan? Neyi yıkacaksın Ahmet? Sandalyeyi mi devireceksin ben?
Bir büyük usul usul gönlüme girir, yüreğim bağrım çatlasın.
Vur şuna, vur.
Benim de hayallerim var. Hadi bakalım. Benim de hayallerim var.
Hi, uh, do you guys serve food?
Are you fucking stupid?
Iiii.
Vallahi billahi Allah belası. Allah seni kahretsin.
İbaş çabuk. Nerede?
Su verir misin? Ne yapıyorsun Ya Ya kanka vallahi billahi ayıp size ya.
ya? Bir kere su ödüyorsan öde ya.
Vallahi ayıp ediyorsunuz. Bir kere ihtiyacımız oldu diye.
Oo, motor çok güzel lan. Ananı sikeyim. <laughs> Hayda.
Are you done? We need to talk.
Allah.
Really?
Allahu Ekber. İki yüz rekat namazdan.
We really need to talk.
Allah.
Kalk kocam geliyor. Telefon açtı. Kalk kocam geliyor. Çabuk.
Cennet garanti harbiden.
Çabuk.
E ben senin kocan değil miyim?
<laughs> Ben senin kocan değil.
Ben senin kocan değil miyim?
Niye kaçıyorsun o zaman? Niye kaçıyorsun?
Dayı alışkanlık yapmış.
Aç bakalım. Aferin. Bunu da iç. Tamam.
Geliyor. Arkadaşlar bundan sonra ödülleri izleyemeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum. O zaman görüşürüz. Oğlum bu ne, erkek vardı orada. Ucundan gördüm. Erkek miydi lan o? Cihan ne yapıyorsun oğlum? Arkanı dön mü? Arkanı dön şikayet ederim mi? <laughs> Hayda. Kadınlara ödül.
Cihan yengem bunu sevdi. Yengem bunu sevdi, sağ ol. Kız koyma da ben izleyemeyeyim değil mi? Aynen, ben izlemeyeyim.
Date la vuelta que vengo con sesenta. Si toco tu chevoli la barra se te revienta. Atenta. A tu perro lo vuelvo mi gato. Mm, te gusta como toco. Mm, te gusta como toco.
Господи, за что мне все это? Господи, все вот это. Господи, я воскресла? Нет. Господи.
Oğlum bunlar ne ya? Ayıp değil mi ya?
Bu videoyu beğenmeyi,
yorum yapmayı
ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Çok seksiydi. Canım eline sağlık. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone kesinlikle unutmayın. Spamlıyorum buraya. Reklamı boş ver Cihan'ım, reklamı boş ver. Burada önemli olan benim para kazanmam değil. Beraber burada ortaklaşa bir şeyler yapmamız. O yüzden Cihan'ın videosunu arkadaşlar girip beğeniyorsunuz. Kenarda da açık tutun. Sonuna kadar izleyin.